Ay kızım. Ay kızım yavaş yavaş, vallahi bir yere çarpacaksın şimdi.
Ay anne ne güzel sürüyorum işte, germe beni Allah aşkına.
Ay Allah aşkına bu mu senin güzel sürmüş halin ya? Keşke Mesut'a söyleseydik de o götürseydi bizi.
Bak o zaman Kuzey'in peşinde olduğumuz anlaşılırdım. Sen güven bana. Bak, bak şimdi ne güzel dönüyorum bak. Hop.
Ay, ay kızım yavaş. Ay Allah aşkına yavaş, vallahi kasıldım. Oh.
Üf anne ne yapayım ben, ne yapayım? Viraja da mı girmeyeyim anne?
Ay gir, gir. Ben sana girme demiyorum ama yavaş, sakin sakin gir. Hay Allah.
Sen bana değil anne, yola bak, yola, yola hadi.
Bakmam. Bakıyorum da nerede aynalara bak iyice. Ay.
Ay anne nereye kayboldu bu oğlan? Ha? Sana yola bak demedim mi anne?
Ay vallahi içim dışıma çıktı. Nereye bakacağımı şaşırdım. Sana mı bakayım, yola mı bakayım? Ay burada korkudan kaç kere hatım indirdim ya Rabbim ne olur.
Ay annem, ay ne güzel kullanıyorum işte.
Ay, ay sanki çok güzel kullanıyormuş gibi de direksiyonu bıraktı. Kızım tut şunu tut. Şuna bak.
Vallahi çok korkak çıktın ha. Tamam tamam telefonumu arıyordum.
Ay Allah'ım. Sıla'yı bulacağız derken bu bizi başka bir Sıla'ya götürecek. Ya Rabbim yardım et bize.
Tamam tamam sakin. Oraya mı döndü acaba? Vallahi oraya döndü.
Ay ne bileyim ben, ay ne bileyim ben. Ay ya, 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 yavaş baksana aynadan da öteki taraflara bak.
Bakıyorum anne, aynalar hakimiyetim altında, tamam. Tamam.
Ter çıktı sırtımdan. Allah'ım sen büyüksün. Ay, ay görüyor musun? Yok işte olan yok. Zaten midem ağzına. Ay ay Allah'ım yarabbim kızım yok işte, hadi dön artık, dön ne olur dön hadi.
Anne bir dur. Yer yarılıp içine girmedi ya.
Nerede peki, nerede?
Dur dur. Anne ne dedi? Telefonda ne dedi? Karakol dedi. Navigasyonu aç, karakola bakalım hadi.
Kızım ben öyle misyon bak ne, ne misyonsa ben anlamam ki ondan, ne demek o.
Ben de o yüzden zaten telefona bakıyorum ya.
Ay, ay gene bu bıraktı direksiyonu. Kızım tut şunu Allah aşkına bak, vallahi bir yere vuracağız şimdi ya.
Tamam tamam annem tamam.
Oh.
Şimdi...
Kız kaza yapacağız vallahi, dur dur.
Yok annem annem sen güven bana. Sakin sakin. Bak ne güzel kullanıyorum ben.
Kız kaza yapacağız şimdi ya, bırak şunu bırak şunu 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 bırak.
Sakin ol.
Ay yavaş kuzum yavaş, ne olur yavaş.
Ay tamam anne bak sen beni heyecanlandırıyorsun vallahi ha.
Ay Allah aşkına çek şu kenara. Biz şu, taksiye binip de dönelim, tamam taksiye binip de dönelim hadi.
Anne gözünü seveyim ya bir sus. Hem kim bu Sıla? Kuzey nereye gitti?
Kız şunu çalmasın artık yeter.
Anne güzel çalıyordu anne, niye kapatıyorsun?
Ay şimdi aklını karıştırmasın o. Aklını karıştırmasın. Ay Allah'ım ne olur şu Kuzey'i bir an önce bulalım da ben de sağ salim şu arabadan bir kendimi aşağı atayım ya Rabbim.
Annem vallahi bu kadar da değil yani.
Ay gel sen ne çektiğimi bir de bana sor. Ay Allah.
Aşk olsun yani ha anne. Vallahi.
Ay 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 yavaş dön.
Tamam.
Yavaş.
Tamam.
Ay, bunlar hızlı gidiyor sen değil yani de.
Bak ne güzel dönüyorum.
Ay. Ay tamam. Ay vallahi yavaş ne olur. Allah, vallahi ter çıktı böyle her yerimden. Ay dönelim artık kızım eve ne olur dönelim bak. Yok Kuzey yok bak nerelere geldik baktık.
Ay annem bir dur. Bak navigasyon karakol şurada diyor bak.
Karakolu bulacaksın da ne yapacaksın ha? İçeri girip Kuzey burada mı diye soracaksın.
Ay daha neler anne ya. Olur mu öyle şey? Bakalım o Sıla denen kız da mı? Onu göreceğim ben.
Kızım Allah aşkına bırak şu telefonu da şu direksiyonu tut ya. Zaten direksiyon doğru dürüst tutamıyorsun.
Ay annem bıt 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 bıt.
Bırak.
Anne bir dur ne olursun.
Hasbinallahi ve ni'mel vekil. Allah'ım bizi mi sınıyorsun bugün? Bak buradan ineyim sağ salim fakir doyuracağım. Allah'ım lütfen ya. Oh.
Ya sen bir de bana gurur yapıyordun ya. Ya paranı almam diyordun. Ya sen benden yardım isteseydin ben zaten sana yardım ederdim.
Kuzey ben para istemiyorum.
Ya ne istiyorsun o zaman? Ne istiyorsun? Ya sen benden iki yüz bin değil beş yüz bin isteseydin ben sana beş yüz bin lira da verirdim. Ama yeter. Ben aptal değilim.
Kuzey ne olur bak dinle.
Ben de senin gibilere yedirecek para yok. Tamam mı? Git bu kurnazlıklarını başkasına yap.
Kuzey anlamıyorsun. Bak ben Alper'den kaçtım.
Ee, niye kaçtın Alper'den? Annen anlattı, daha düne kadar o adamla evlenecekmişsin. Ne oldu? Ne oldu da bir an vazgeçtin ya? He? Zengin bir adam buldun, peşinden mi koştun?
Kuzey.
Al. Al tamam mı? Al bunların hepsini al. Al bu da sana son. Tamam mı? Bu da sana son iyiliğim. Git köyüne dön. Ya, ya sen bu kılığınla kıyafetinle beni kandırabileceğini mi zannettin? Ha? Senin bu kurnazlıkların ancak oradakilere söker. Anladın mı beni?
Kuzey. Kuzey! Kuzey ne olur gitme! Kuzey ne olur gitme Kuzey!
Aa Kuzey değil mi o? Ay vallahi o.
Hülya dikkat et.
Anne ne oldu? Anne, anne öldü mü?